Recep-i Şeref mühim zikirleri. Mesela ne çekiyoruz ilk onda? Sübhanel hayyil kayyum. Yüz kere. Ya iki, i̇ki gündür çekmediyseniz iki yüz taneyi kaza edin. Yarın yüzde başlarsanız üç yüz öyle devam edin. Onuncu gün dahil. Sonra Sübhanallah ile hadis -samed. İkinci onda. Sonra Sübhanallah ile rahim. Üçüncü onda. Bunları zikreden ediyor. Kimse vasf edemez Allah'ın vereceği hesaplar. Recep ayında özellikle Recep ayının istiğfarları yedi kere okunuyor. Bu çok önemli bir Var Öğlen ikindi arası yapamadın ikinden sonra veya herhangi bir saatte Estağfurullahalazim ellezî lâ ilâhe illâ hüvel hayyul kayyûm ve tûbe ile tevbete abdin zâlimin li nefsihi lâ yemliku li nefsihi nef'an ve lâ darran ve lâ mevten ve lâ hayâten ve lâ nüşûran. Recep kitabı elinde olanlar Firisten baksın. Recep'te istiğfar bölümü çok önemli. Bu ay tevbe ayı, istiğfar ayı. Bu istiğfarı yedi kere okursa günde bütün seyyatını yakın yıkın mahvedin meleklere vahiy geliyor. Yazıcı meleklerimiz evzel. Bu istiğfar çok önemli. İmam Demiri büyük muhaddis o bunu el hattıyla yazmış. Bütün alimler Aliül Kari naklediyor. Bu istiğfar var. Seyyidül istiğfar zaten her gün var. İstiğfar bahsinde çok önemli ameller var. Estağfirullah zel celal ve ikram min zunub bu aya mahsus istiğfarlar.